Peygamber'in sıfatlarını sayıyor Cenab-ı Hak. Ahzab suresinde bir grup ayette 44, 45, 46. ayetlerinde orada buyuruyor ki Estağfirullah Ya eyyühen nebiyyü inna arselnake şahiden ve mübeşşiren ve nezira ve da'iyen ilallahi bi iznihi. Allah'ın izniyle Allah'a davet eden bir misyonla Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'i görevlendirmiştir.
Evet, vazifeyle.
Dolayısıyla bizim literatürümüz davettir. Onun için ümmeti ikiye ayırır bizim kültürümüz. Ümmeti davet, ümmeti icabet. Bir, kendileri icabet etmiş olmuş, kabul etmiş olanlar, diğeri de kabul etsinler diye davetimizin devam ettiği insan toplulukları olarak. Hazreti Peygamber bu davetini dile getirdiği bir ifadede Yusuf suresinde buyuruyor ki Kul hâzihi sebili, işte benim yolum bu. Ed'u ilallahi, ben Allah'a davet ederim. Ala basiretin, bir basiret üzere, ene ve men ittebani, ben ve bana tabi olanlar biz böyle yaparız. Bakın Yusuf Bey, Allah'a davet, Allah'a davet diye bir misyonu var peygamberlik kurumunun. Hiçbir peygamber kendine davet etmemiştir. Peki buradan bizim anlayacağımız ne var? Bugün din tebliği yapan, din adına konuşan insanların Allah adına konuştuklarını unutmamaları lazım. Çünkü onları dinleyenler Allah'ın bir kelamını, bir hakikatını dinliyorlar, psikolojisiyle bakıyorlar, kulaklarını efendim açıyorlar, gözlerini dört açıyorlar. Niye? Allah'ın bir hakikati, bir kelamı, bir buyruğu, bir prensibi ona anlatılıyor. Duygusuyla bunu yapıyorlar. Oysa şimdilerde ya mezhebe, ya tarikata, ya cemaate, ya gruba, ya partiye, ya şuraya, ya buraya. Peygamber kendine davet etmiyor, Allah'a davet ediyor. Bütün peygamberler böyle yapıyor. Öyleyse bizim davetimiz de Dar-ı Selam dediğimiz Kur'an'ın yoludur, Allah'ın yoludur. Allah'a davet edeceğiz. Başka davet argümanları geliştirmeyeceğiz.
Allah'a gel.
Biz daha da şey yapalım, diyelim ki sen bana gelme.
Ha.
Sağa sola da gitme, kendine gel.
Kendine gel. Aynen.
Fıtratına gel kardeşim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Allah'ın seni programladığı fıtratına gel.
Aynen öyle.
Dolayısıyla vahiy fıtratın ikiz kardeşidir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla davet yani budur yani.
Davet budur.
Bunu öğretiyor Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Böyle olunca yani bu yaptığın işten hiç kaybetmezsin zaten. Yani bunu yapıyorsan zaten kazanıyorsun. İbadeti yapıyorsun, Allah'a davet etmiş oluyorsun, onun yoluna davet etmiş oluyorsun. Başka davet adresleri sıkıntılı olabilir. Nereye gideceği belli olmaz. Allahu Teala En'am suresinde onun için sayıyor 151, 152, 153. ayetlerinde 10 tane esas üzerinde duruyor. Ondan sonra buyuruyor ki Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen. İşte benim dosdoğru yolum bu. Fettebi'ûhu. Bu yolu takip edin. Kur'an'ı yani takip edin. Ve lâ tettebi'us subule. Başka yollara tabi olmayın. Feteferraka biküm an sebilihi. O başka yolların her biri sizi Allah'ın yolundan ayrı düşürür.